Sıcak bir Ağustos ayında güzel bir bahçeye bir Ağustos böceği gelmiş. Bu Ağustos böceği müziği ve eğlenceyi çok seviyormuş. Bu arada yine o bahçede çalışan bir de karınca varmış. Karınca sabahtan akşama kadar çalışıyormuş. Hiç durmadan yaklaşan kış için yiyecek toplayıp yuvasına biriktiriyormuş. Diğer taraftan yaklaşan kış Ağustos böceğinin hiç umurunda bile değilmiş. O saz çalıp şarkı söylemesine devam ediyormuş. Bahçede başka canlılar da varmış. Örneğin arılar. Arılar da bütün yaz boyunca çalışıp evlerine yiyecek topluyorlarmış. Yaklaşan kış, eve yiyecek toplanması Ağustos böceğinin hiç umurunda bile değilmiş. O saz çalıp eğlenmesine devam etmiş. Günlerden bir gün arı ve karınca bir araya gelerek bak bu Ağustos böceğini uyaralım. Yarın kış geldiğinde zor duruma düşecek. Hiç çalışmıyor. Akşama kadar saz çalıp şarkı söylüyor demiş arı. Arı Ağustos böceğini uyarmaya çalışmış ama Ağustos böceği oralı bile olmamış. Hatta biraz da kızmış arıya. Arı kovulunca sen bilirsin demiş ve oradan ayrılmış. Ağustos böceğimiz sanki hiç yaz bitmeyecekmiş gibi müzik çalmaya devam ediyormuş. Kendisini karınca da uyarmış. Bak Ağustos böceği, yaz bitecek, kış gelecek, hiçbir hazırlık yapmıyorsun demiş. Fakat Ağustos böceği karıncayı da kovmuş. Ne yapsın karınca? O da oradan uzaklaşmış. Ben senin iyiliğin için istiyorum demiş. Kış gelince zor durumda kalacaksın. Ağustos böceğimiz kimseyi dinlememiş. Çılgınca eğlenmesine devam etmiş.
Kaynanam geldi, hali nedir gelin hanım dedi.
Ağustos böceğimiz eğlenirken arı ve karınca da durmadan evine yiyecek topluyormuş.
Vah koca ciğeri kediler yedi. Vah koca ciğeri kediler yedi. Sağlık olsun gelin hanım dedi. Sağlık olsun gelin hanım dedi. Aşık gelin.
Ve maalesef beklenen olmuş, kış gelmiş. Ağustos böceği buna çok şaşırmış. Her yerden yağmur yağmaya başlamış, kar yağmaya başlamış, yıldırımlar çakıyormuş. Ağustos böceğimiz üşümüş, korkmuş, karnı acıkmış, ne yapacağını bilemiyormuş. Her taraf karmış, yağmur, çamurmuş. Arı ve karınca da ortada yokmuş. Onlar da yuvasına çekilmiş. Ağustos böceğinin aklına arı gelmiş. Dur demiş, onda bal vardır. Beni de yanlarına alabilirler. Hemen onların evine gitmiş. Arı kapıyı açmış, bakmış karşısında Ağustos böceği. Ağustos böceği, çok üşüyorum, karnım da aç, yanınızda bana da yer var mı? Bana bir parça yiyeceğiniz var mı acaba demiş arıya. Maalesef demiş arı Ağustos böceğine. Bu ballar bize ancak yeter. Biz de zaten çok kalabalığız. Bu arada havada çok soğuk, kapıyı kapatmam gerekiyor demiş ve Ağustos böceğinin yüzüne kapıyı kapatmış. Arıdan umduğunu bulamayan Ağustos böceği bu sefer de şansını karınca ile denemiş.
Biraz çekinerek, biraz sıkılarak gitmiş karıncanın kapısını çalmış. Karınca kapıyı açmış. Ne oldu demiş, sen bizi kovuyordun, şimdi kapımıza gelmişsin. Ama üzülme, gir içeri demiş. Herkese yetecek kadar yiyecek var burada. Ağustos böceği sevinçten karıncaya sarılmış. Biraz sarılıp hasret giderince karınca gel biraz da şurada ısın demiş. Ateşin başına geçmişler. İkisi birlikte hem ısınıp hem konuşuyorlarmış. Karınca Ağustos böceğine biz seni uyardık. Bak kış gelecek, hazırlığını yap dedik demiş. Ama sen bizi dinlemedin, saz çalıp eğlendin. Yazın çalışanlar kışın bunun faydasını görürler. Yazın eğlenenler kışın ise üzülürler demiş. Ağustos böceği duydukları karşısında biraz mahcup olmuş. Evet doğru demiş. Yazın geldiğinizde sizi kovmuştum. Karıncanın karşısında çok üzülmüş, mahcup olmuş. Karınca ona aynı zamanda yiyecek de vermiş. Karnını doyuran Ağustos böceğine karınca içecek de vermiş. Aynı zamanda üşümemesi için onu giydirmiş de. Karınca al bakalım şunu da üstüne giy, dışarıda üşümezsin demiş. Karnı doyan, üzeri giydirilen Ağustos böceği çok mutlu olmuş. Bu hikayenin sonunda Ağustos böceği herkes çalışırken kendisinin çalışmamasının büyük bir hata olduğunu öğrenmiş.
Çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız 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 vız, arı vız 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 vız, arı vız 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 diye çalışır. Yaz geldi, çiçekler açtı açtı, arılar hep çalıştı. Yaz geldi, çiçekler açtı açtı açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye çalışır. Yaz geldi, çiçekler açtı açtı açtı, arılar hep çalıştı. Yaz geldi, çiçekler açtı açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız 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 vız, arı vız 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 vız, arı vız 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 diye çalışır. Yaz geldi, çiçekler açtı açtı, arılar hep çalıştı. Yaz geldi, çiçekler açtı açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız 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 vız, arı vız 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 vız, arı vız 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 diye çalıştı.